Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah, usikum bi takvallahi ve ta'atih. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم: الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض إلى آخر الآية. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر مثل الحي والميت. صدق رسول الله ونطق حبيب الله فيما قال أو كما قال. Muhterem Müslümanlar, okuduğum ayeti kerimede Yüce Rabbimiz idrak sahibi müminleri şöyle tanıtıyor. Onlar ayakta dururken, otururken, yatarken Allah'ı zikrederler. Göklerin ve yerin yaratılışını tefekkür eder, düşünürler. Okuduğum hadisi şerifte ise sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor: Rabbini zikredenle zikretmeyenin durumu, diriyle ölünün durumu gibidir. Aziz müminler, zikir, Rabbimize kulluğumuzun ve sadakatimizin ifadesidir. Manevi berekete açılan kapıdır. Gönüllerin huzur kaynağıdır. Kalbimizin gıdası, derdimizin devasıdır. Zikir, Rabbimizin her zaman ve her yerde bizi gördüğünü, işittiğini ve koruduğunu unutmamaktır. Bizler, Rabbimizin rahmet ve inayetine zikirle kavuşuruz. Onun muhabbetine zikirle mazhar oluruz. Gafletten zikirle uyanır, vesveselerden zikirle kurtuluruz. Dünya ve ahiret selametine zikirle ulaşırız. Kıymetli Müslümanlar, mümin kalbini zikirle Rabbine açar.
Estaizu billah. Fezkuruni ezkurukum. Siz beni anın ki ben de sizi anayım. Ayetine bütün benliğiyle icabet eder. Zikirle Allah'ın varlığını, birliğini ve kudretini tefekkür eder. Rabbinin gözetiminde olduğu bilinciyle bir ömür sürer. Her daim iyiliklere ulaşmanın, kötülüklerden uzaklaşmanın gayretinde olur. Müminin gönlü zikirle ferahlar. Estaizu billah. Elâ bi zikrillahi tadmainnul kulûb. Bilesiniz ki kalpler ancak Allah'ı zikretmekle huzura kavuşur. Ayeti gereğince müminin ruhu zikirle sekinete erer. Yuvası zikirle huzura kavuşur. Değerli müminler, Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulmaktadır. Ey iman edenler! Allah'ı çokça zikredin ve onu sabah akşam tesbih edin. Bu ayeti kendine düstur edinen Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her işine Allah'ın adıyla başlardı. Elbisesini giyerken, evine girerken, evinden çıkarken, bineğine binerken Allah'ı anardı. Yemeğe başlarken besmele çeker, sonunda da elhamdülillah derdi. Uyumadan önce de, uyandıktan sonra da Allah'ı zikrederdi. Aziz Müslümanlar, zikir, Allah'ı zihinde tutmak, dille belirli kelimeleri tekrar etmekle birlikte, söz, tutum ve davranışlarımızla Allah'ın rızasını kazanma çabasıdır. Nefsimizi ıslah etme, iyilik ve hayır yolunda olma, huzur ve mutluluğa ulaşma gayretidir. Zikrin gerçek anlamını idrak eden bir mümin, Kur'an ve sünnete uygun bir hayat sürer. Kardeşlik hukukunu korur, toplumda birlik ve beraberliği pekiştirmek için çaba gösterir. Zikri kendine şiar edinen bir mümin, yaratılış gayesini unutmaz, hak duyarlılığını kaybetmez. Değerli Müslümanlar, Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de bizleri şöyle uyarmaktadır. Ey iman edenler! Mallarınız ve evlatlarınız sizi Allah'ı zikretmekten alıkoymasın. Bu ayeti kerime rızkımızı kazanırken, işimizi yaparken, sorumluluklarımızı yerine getirirken her an Allah'ı hatırlamamız gerektiğini bizlere emrediyor. Varlıkta ve yoklukta, rahatlıkta ve zorlukta Rabbimize kulluk etmeye, onu anmaya ve ondan yardım istemeye bizleri çağırıyor. Öyleyse aziz müminler, Yüce Rabbimizin rızasını, yardımını ve affını umarak her daim onu zikredelim.
Esma-i Hüsna'sından güzel isimlerinden olan Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Selam isimlerini dilimize tesbih ederek zikrimizi eda edelim. Zikrin en büyüğü olan namazlarımızı ihmal etmeyelim. Bir ismi de zikir olan Kur'an-ı Kerim'i okuyalım, anlayalım ve yaşayalım. Hutbemi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bize öğrettiği şu duayla bitiriyorum. Allahümme a'inna ala zikrike ve şükrike ve husni ibadetik. Allah'ım, sana şükretmek, seni zikretmek ve sana güzelce ibadet etmekte bize yardım et. Ve kâle aleyhissalatu vesselam, "Ettâibu mine'z-zenbi kemen lâ zenbe leh. Estağfirullah el-azîm el-kerîm ve etûbü ileyh ve es'elullâhe li ve lekumut tevfîk."